Bravo! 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 Gel! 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 Verdiğim bütün emekler haram olsun.
Hocam, Levent hocam. Levent hocam. Levent hocam. Son 20 maçta yenilen 220 golün ardından taraftarlar da artık istifa sesleri çıkmaya başladı. Bütün Üsküdar ayakta. Bütün Üsküdar ayakta. Ne düşünüyorsunuz hocam bu konu hakkında?
Üzgünüm yani. Şu tabloyu hak edecek hiçbir şey yapmadım. Şu tabloyu hak edecek.
Evet hocam, ben biliyorum hiçbir şey hak etmediniz. Bütün antrenmanlarınızı seyrettim hocam.
Bu arada 220 gol değil. 196 gol. 3 tane attık, onlar da sayılmadı. Bak hep yalan söylüyorsun. Şurada yüzüm söyleyeyim. Yapmayın bunu ya. Bu nedir yani? Eğer benim bileğimi kessen Üsküdar Juniors akar. Bütün emeğim, bütün çabam bu mu yani? Ulan var ya! Ulan var ya!
Hocam, taraftarların bu galeyanının ne?
Siz var ya, taraftar değilsiniz.
Hocam, taraftarların bu galeyanı hakkında ne diyeceksiniz peki hocam? Neden böyle bir şey oldu?
Yalnızım içimde ayrılık olma. Üsküdar Juniors sevgiye doyma. Çünkü biz yenilsek de yensek de tarafımızı tutarız. Bakın bunlar bence taraftar değil. Yenilince bize saldırıyorlar. Ben hala yenilmeme rağmen 196 golün ardından bile kendi takımımı tutuyorum. İstiklal! Ulan var ya.
Değerli izleyicilerimiz, bugün tüm futbol severlerin de bildiği kalecilerin gözüne lazer tutan şebekenin perde arkasındaki bir numaralı kişiyle beraberiz. Evet efendim, öncelikle nasıl başladınız bu olaya? Bunu bize bir anlatabilir misiniz?
Eskiden bekçilik yapıyorduk. Bir gün dükkanda gezerken bir hırsızla göz göze geldim. Göz göze gelmemle el fenerini çekip gözüne takmam bir oldu. Abi nasıl tuttuysam bilmiyorum tabi, bu da Allah vergisi bir yetenek. Herkes de olmaz yani. Herif kör oldu. Hastane hastane falan, dedim ki madem benim böyle bir yeteneğim var, aklıma yatıyor. Ben dedim bu Neden kullanmayayım? Maçlara gittim. Maçlarda kalecinin gözüne falan el feneri tuttum. Pek yararlı olmadı. 90 yılından sonra bu lazerlerin çıkmasıyla beraber lazer işine girdik. İşte açık tribünlerden falan keyfine yapıyordum o zamanlar. Birçok golün gelmesini, gol yenmesini, birçok şey sağlayabildim. Hakemlere yanlış kararlar. Sonra tabii ben bu işi neden yapmayayım diye düşündüm ve kararımı verdim. Kendi piyasamı açtım, kendi dünyamı açtım. Şimdi tabii isim vermeyeyim ama en son bu sene içerisinde FIFA'nın verdiği büyük kararlarda da benim girdiğim maçlar olmuştur. Hakeme gözlük dedikleri yerde çaktırmadan o lazerlerin hepsini ben yaptım. Tabii bu da bana yeterince para kazandırdı. Şu an hiç elimi kolumu oynatmadan senin gözüne tutabilirim. Böyle çok kısa bir kuple.
Tabii, evet.
Herkese de yapmam ha. Çok dikkatli izle beyefendi. Nasıl?
Yaptınız mı? Ben hiç farkına varmadım.
Yapmaz olur muyum? El çabukluğu. Bizim hünerimiz de burada. Bak herkes bunu yapabilir. Herkes böyle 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 eliyle yapabilir. Önemli olan bu değil. Önemli olan el çabukluğu. Bizim hünerimiz bu. Bütün hızımız burada. Ha. Telefon çalıyor. Bir iki dakika bekleyebilir misiniz?
Tabii, buyurun.
Efendim? Benim. Evet yapıyoruz. Evet o maça geliriz. O maça geliriz. Totalde KDV dahil 135 bin lira. Aşağısı olmaz çünkü 130'a bana gelişi var abi. Ekip var bunun için. Çalışan var. Millet evine. Abicim olmaz. 130'dan aşağısı bunun bizi kurtarmıyor. Olursa beni yine ara. Bizden başka yer yok zaten. Tamam tamam abicim. 135 okey mi? Tamam yapıyorum o zaman.
Az önce bir maç teklifi aldınız galiba.
Al al. Al iş geldi. Benim şimdi acil gidip bu işi bir halletmem lazım. Şimdi şey yapmayın.
Hangi maç olduğunu söylemeyecek misiniz?
Nasıl?
Hangi maç olduğunu söylemeyecek misiniz?
Yok onu da söylersem artık olmaz. İyi günler diliyorum.